Öyle kayıt diye bağırdığıma bakmayın, tek başımayım. Şöyle bir iki seferdir çekiyorum, artık sıkıldım. Umarım şöyle görüyordur. Elimle de tutacağım ve böyle anlatacağım. Dede Marionet kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Dede Fatih Kolçak. Dede dememizin nedeni bir aralar bir yeraltı grubumuz vardı. Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim diye böyle bir sürü isim bulduk ve sokakta genel olarak çok acı çeken performans solistlerine Dede adını veriyorduk zaten. Yani bunu uygun gördük. O dönemde öyle kaldı. Ee, yani bir sosyal medya niki falan değil. Olsa ne olur ayrıca. Yani öyle kardeşlerimiz de var o nick'ten olan. Bu arada nasıl sallanıyorsun sen? Şimdi tamam galiba. Yani şuradan başlayalım. kırk bir yaşındayım. Ee, boşanmış ve on sekiz yaşında bir çocuk babasıyım. Dün üniversite sınavına girdi. Matematik kötü geçmiş. Geometri iyiymiş. Ve bir sınav daha varmış galiba. Ben bunu tek sınav zannediyordum eski sistem gibi. Neyse, Allah yardımcısı olsun. Yani şu, şuradan başlayalım. iki bin beşten önce ne yapıyordum? iki bin beşten önce berberlik falan yapıyordum. Yani gençken öğrendiğim meslek oydu ve orada kukla yapıyordum işte. Sonra bir gün zabıtalar geldi. Dükkanı ya dediler işte vergiye tabi bir şey yapacaksın ya da kapatıp gideceksin. Ben de kapatıp gidip sokakta kukla oynatmaya başladım. Demek isterdim. Evet, biraz da öyle oldu ama sokağa çıkmaya karar vermiştim zaten. O bahanesi oldu. Yani neyse, iki bin beşte sokağa çıktım. Ondan önce iki binli ve doksanlı yıllarda Leonardo da Vinci'yi rol model olarak alıyordum. Çünkü çok, çok çalışkan bir insandı ve işte bilimle olan ilişkisi ve onların çalışma disiplinleri falan çok güzel böyle. Ee, ve birçok alanda alana meraklılar ve hiç korkmadan dalıyorlar kollarını sıvayıp her şeye, uçuşa, tıbba, ne bileyim, toprak bilimine, barajlara, askeri malzemelere falan. Neyse işte onu rol model olarak alıyordum. Ee, iki bin beş yılında sokağa çıkmaya başlayınca ha, bir, bir de roman yazarı olmak istiyordum. Yani bütün bu şeyleri yapacağım. Pardon. Ve roman yazarı olacağım. Planım buydu. İşte neydi? otuz üç yaşında birkaç romanım olmuş olacaktı, çıkmış olacaktı.
İşte alkolü ve sigarayı bırakmış olacaktım. Ve başarılı olmuş olacaktım. İşte ve bu tür işte yine ağaçtan işlere, bilimle uğraşmaya, felsefeyle uğraşmaya falan devam ediyor olacaktım. O öyle olmadı tabii. iki bin on yılına geldiğimizde otuz beş otuz altı yaşında ve alkoliktim. Ankara'ya gittim. İki yıl orada kaldım. Bu Yahudi adlı romanı yazdım orada bir versiyon. Hatta üç versiyon yazdım galiba. İstanbul'a iki bin on iki yılında geri döndüm. Ve olmadığını fark ettim. Değilmiş yani. Sonra çekiyor mu diye çok merak ediyorum da. Bir bakacağım. Evet, çekiyormuş. dört dakika olmuş. Ya çok özür dilerim. Neyse. Ankara'ya taşındım. O romanı yazdım vesaire. iki bin on ikide İstanbul'a geldim. Anlatmıştım buraları. iki bin on iki yılında alkolü bıraktım. iki bin on beş yılında sigarayı bıraktım. Şu anda iki bin on altı yılındayız. Yahudi, e, Darılmak, Vahap diye bir orospu iyilik yapmak kitabı diye üç tane kitap yazdım. Ve bunları arkadaşlarım bile okumuyor. Öyle bir şey yani. Roman yazarı olmak öyle bir şey. Yayın evleri direkt çöpe atıyorlar. O durumdayım. Ve bu birkaç haftadır bu atölyeyi açtım. Yaptığımız bütün bu her şeyi sistemli bir şekilde videolayıp eee, öğ-, öğrenilebilir hale getirmeye çalışacağım. Şu anda atölyeye, alet edevatlara ve ruh halimin derinliklerine adapte olmaya çalışıyorum. Her pazartesi bu şekilde yayınlar yapacağız. Tek kurtuluşumuz arkadaşlarımız bile romanlarımızı okumazken bu kanalın yüz binlerce aboneye ulaşması ve bunun bir çığlığa dönüşmesi. Bu bir Röne-, Rönesans ekolü, ben yani Rönesans'ın devamı olan bir şey. Ama bu sadece bin beş yüzlerdeki Avrupa Rönesansı değil, işte dokuz yüz ve bin iki yüzlerdeki İslam Rönesansı, ondan önceki bilmem ne Rönesansı, Helenistik dönem, Aristotelesler, bilmem neler. Hepsinin devamı, hepsinin bütünü olan bir şey. Çünkü yeni öyle bir şeydir, hiç eskimeyen Birbirine bağlı örüntüleri olan bir şeydir yeni. Yani bize satmaya çalıştıkları gibi fabrikalarda, mağazalarda bulunan şeyler değildir. Neyse, bugünlük bu kadar sanırım yeter. Çünkü sekiz dokuz dakika oldu. Bu pazartesi yayınımızdı. Kanalımıza abone olup destek olduğunuz için size çok teşekkür ederim. elli yedi abonedeydik. Bayağı kötü durumdayız ama moral bozmak yok. Ve lütfen abone olun, abone. Ne bileyim, iyi çalışmalar diyeyim, öyle kapatayım. Hani bir kapanış cümlesi de seçmek gerekiyor herhalde artık.